Buralarda patlar geceleri Mahallenin bebeleri haplar falan O dolaplar bir dönemedi Hızlıyız dayı gözler bizi göremedi Bırak gözü kendi gılgen bile çözemedi Varsa çiçek yapıştır içek Baktım manita kaşar siktir içek Gene patlıyor ortam Para benim ortam emanette en zalam sigortam rahat ol Toprağım hiçbir şey olmaz Delikanlı dediğin kimseden korkmaz Kafamız güzel olabilir ama gene de Hep dikkat edeceksin kelimelerine yüzde yalan yok top Dobra dobra alfa iki sıfır anakonda kobra Fazla soru sorma kendini yorma Sizin gibileri yerler bizim orada Hayat acımaz ama şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana yanaş bana Yavaş cana abrakadabra aran para Hayat acımaz ama şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana yanaş bana Yavaş cana Rakata, bra, harambarat Tubajnus, strec tej os piv bravo lana dama Ela lo sinya pana, Salam babana ma